Merhaba arkadaşlar, bugün Razer'ın iki haftadır kullanmakta olduğumuz mekanik olmayan klavyesi Deathstalker Chroma'yı inceleyeceğiz. Razer Deathstalker Chroma'ya ilk baktığımızda mekanik olmayan bir klavye görüyoruz. Razer'ın Black Widow serisi ne kadar ünlü olsa da bildiğimiz gibi oyuncular arasında mekanik tercih etmeyenler de var. İşte bu kesime hitap etmek için Razer, Deathstalker Chroma ile birleştirmiş ve anti-ghosting ile donatılmış kusursuz kontrollü bir klavye elde etmiş. Deathstalker'ın olayı bildiğimiz üzere mekanik olmayan, biraz da böyle laptop klavyelerine benzeyen tuşlarla klavyenin tepkime süresini arttırıp kusursuz girdiler yapabilmek. Bu elbette çeşitli oyunlarda çeşitli profesyonel oyunculara büyük anlamda yarar sağlıyor. Ayrıca mekanik klavyelerin sesini herkes seviyor diyemeyiz. Razer Deathstalker Chroma'da da isminden de anlaşılacağı üzere on altı nokta sekiz milyon Chroma renk çeşidi var. Ancak Black Widow'la karşılaştırdığımızda öyle ışıl ışıl bir klavye olmadığını görüyoruz. Ayrıca klavyenin ana yerinden biraz aşağı indiğimizde devasa bir Razer logolu siyah alan görüyoruz. Aslında burası Razer'ın ürettiği bilek koyma ve rahatlatma yeri. Bu da aslında Deathstalker Chroma'nın biraz genel tasarımına ve işçiliğine giriyor. Deathstalker'da Black Widow gibi gaming modu ve full programlanabilir makro özellikleri var. Bu zaten artık Razer'ın bir tescili gibi bir şey oldu. Yani bütün makrolarınızı ve gaming moduyla yönetilecek tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bunların hepsi Razer Synapse isimli program üzerinden oluyor. Mekanik tercih etmeyen, daha sade ve kusursuz komutlar yapmak isteyen oyunculara özel, kafa ütülemeyen bir Razer klavyesi diyelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün biz sizlerle birlikte Razer'ın Deathstalker hayvan klavyesini inceleyeceğiz.
Ya tamam git, git.
Mekanik değil ama olsun.
Gördüğümüz kadarıyla Deathstalker Chroma mekanik tercih etmeyen ancak oyunlarında hassasiyete önem veren kullanıcılar için tasarlanmış. Ayrıca klavyenin ülkemizdeki bazı sitelerde üç yüz elli dört yüz T L'lik bir fiyatı olduğunu da hatırlatalım. Kullandığımız kadarıyla Deathstalker'ın avantajları dezavantajları bunlar da arkadaşlar. Diğer inceleme ürünlerimize göz atmak için buraya tıklayabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere.